Büyük ikramiye size çıksa ne yapardınız?
Hiç düşünmedim. <laughs> Herhalde bir şeyler yaparım.
Neler yapmazdım ki? <laughs> Yani e, herhalde yetim çocuklara yardım ederdim. Öyle düşünüyorum.
Büyük ikramiye bana çıksa. Herkesin hayal ettiği bir şey. Yani herkes bir şeyler umut edecek herhalde.
Hacca giderdim. Fakirlere yardım ederdim.
Bana çıksa ne yapardım diye düşünüyorum. Daha önce hiç böyle bir planım olmamıştı. Ama büyük ihtimal böyle bir yurt dışı seyahatine falan çıkmayı düşünürüm yani.
Şimdiye kadar hiç bana haybeden para gelmedi canım be. Hiç yani inanmıyorum, öyle bir şey çıkmaz. Hiç çıkacağına ümidim yok, onun için de hayal kurmam.
Büyük ikramiye bana çıksa büyük ihtimalle yatırım yapardım.
Neye?
Neye? Onu çıktıktan sonra düşünürüm.
Hiç almam.
İlk önce kendim, hani fakire fukaraya yardım diyorlar, ben ona inanmıyorum. İlk önce can, evlatlar, evlatlarımız var. Onlara yardım etme. Ha tabii ki fakir fukarayı gözetleriz. O ayrı bir şey. Yani hayalim bu. Ama piyango almıyorum.